Evet, bugün kayısıya kabuk altı şeftali aşısı yapıyorum. Biraz belki mevsim geçti mi bilemiyorum ama şu anda öyle bir deneme yapıyorum. İnşallah tutar. Şu şeftali çeliğimiz. Bunu bu şekilde ayarladık ve şeyi de yardık, kayısımızın dalını. Şimdi şu şekilde yerine oturtacağız bakalım. Evet, şu anda oturttuk ve bunu önce, evet, oturma şekli çok güzel. Bunu önce silikon bantla iyice sarıp sonra da macunlayacağım. Evet, kayısı ağacına yaptığımız kabuk altı şeftali aşımız görüldüğü gibi etrafını bir güzelce macunladık bu şekilde. Ondan sonra tabii onun öncesinde silikon bantla iyice sardım. Hava almayacak şekilde. Sonra aşı yerlerini ve bu tepesini de macunladım. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. İnşallah tutar. Ne diyelim? Ne demiş atalar? Ekici ol, bilici olma. Hiç belli olmaz. Ben tutacağından ümitliyim.